Gözlerinle gördüğün, kulaklarınla duyduğun gerçekten var mı? Yoksa sadece beyninin sana sunduğu bir versiyonu mu yaşıyorsun? Bugün gerçek dediğimiz şeyin gerçekten ne kadar gerçek olduğunu konuşacağız. Algılarımız, duyularımız ve beynimizin bize kurduğu dünyayı parça parça çözeceğiz. Gerçek, çoğu zaman nesnel bir şey olarak görülür. Masada duran bir fincan, havadaki kuş sesi, karşında konuşan biri. Ama dikkat, sen bu nesneleri görmüyorsun, duymuyorsun, dokunmuyorsun. Senin gördüğün şey, beyninin bu sinyalleri yorumlama şekli. Gözlerine ışık gelir. Sinir hücreleri onu elektrik sinyallerine çevirir. Beyin bu sinyalleri anlamlandırır. Ve buna görmek deriz. Ama bu sadece bir yorumdur. İnsan gözü sadece görünür ışık spektrumunu algılayabilir. Gama ışınları, röntgen, U V yok. Yani aslında çevremizin çoğunu göremeyiz. Ayrıca gözümüzün tam ortasında kör nokta vardır. Ama bunu fark etmeyiz çünkü beynimiz orayı otomatik tamamlar. Yani gördüğün şeyin bir kısmı aslında hiç yok. İşte burada gerçeklik sinir sisteminin icadı haline gelir. Bir illüzyona kandığında beynin bilgiye değil, algıya öncelik verir. Örneğin, dönüp duran bir silüet var. Beyniniz onun sağa döndüğünü sanıyor. Ama birden ters döndüğünü fark ediyorsunuz. Bu bir hataysa neden inandırıcı geliyor? Çünkü algı çoğu zaman gerçeklikten daha hızlıdır. Beyin tamamlayıcı tahminler yapar. Bu tahminler doğruysa sorun yok. Ama yanlışsa yine de ona inanırız. İki kişi aynı anda bir tabloya bakar ama farklı şeyler hisseder. Birine göre o tablo huzurludur, diğerine göre iç karartıcı. Aynı olayı yaşayan iki insan tamamen farklı anılarla hatırlayabilir. Çünkü beyin her şeyi geçmiş deneyimlerine göre şekillendirir. Yani gerçek tek bir şey değil, her insanın beyninde yeniden yazılan bir hikayedir. Peki ya gerçeklik? Sadece çok iyi kodlanmış bir simülasyonsa, bir rüyadayken rüyada olduğunu anlamazsın. Şu an içinde olduğun şeyin bir gerçeklik kopyası olmadığını nasıl bilebilirsin? Bu soruların kesin cevabı yok. Ama beynimizin dünyayı ne kadar güçlü çarpıtabildiğini biliyoruz. Bu bölümde beynimizin gerçekliği nasıl inşa ettiğini konuştuk. Peki ya algı bizi aldatırsa? Gelecek bölümde zihinsel yanılsamaları konuşacağız. Gördüğümüz şey neden doğru olmayabilir?